Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size yeni paradigmalar ve eski paradigmanın nasıl çalıştığı, çalışmadığı üzerine bir şeyler anlatacağım. İçeride bugün ne hissettiğimi düşünürken aklıma bu fikir geldi. Yani ilhamı geldi. Gelişme ve değişim ve dönüşüm için gereken yeni paradigmalar aklıma geldi. Ben ne yapıyordum eskiden, nasıl bir kafaya sahiptim, nasıl bir paradigmaya sahiptim ve bunlar değişti, şimdi neler oldu? Biliyorsunuz ilahi plan oyunun kurallarını değiştirdi. Aslında değiştirmedi de bize kuralları yeni bildirdi. Bunu böyle anlatıyoruz son zamanlarda. Oyunun kurallarını öğreniyoruz artık. Öğrendiğimiz için de aslında yaratıcıyla takım çalışması yapabiliyoruz. Eğer onun gibi, onun düşündüğü gibi düşünmeyi öğrenebilirsek. Şimdi paradigmalar değişti ve kesinlikle başka bir gerçekliğe izin vermiyor artık. Mesela motivasyon eskiden çalıştığı gibi çalışmıyor artık. Bunu bir önceki videomda da anlatmıştım. Biraz açacağım burada. Eskiden istediğiniz şeyi hayal ediyordunuz ve bunun olması için gereken her şeyi yapıyordunuz. Bunun da çekim yasasıyla yaşamımıza girdiğini görüyorduk, biliyorduk, evet yaratıyoruz ama şunu bilmiyorduk ki bu bedelleriyle yaşamımıza giriyor. Kendinizi çok para kazanırken görüyorsunuz. Beraber olmak istediğiniz kişiyi kafanızda canlandırıyorsunuz. Şöyle birini istiyorum diyorsunuz yaşamınızda yaratmak için. Bir çeşit dışarıda aksiyon yapıyordunuz. Dışarıda ve oluyordu. Ama bu istekte, bu aksiyonda zihinden yaptığınız bir hareket oluyordu. Fakat bu gelen sonuç bedeliyle geliyordu. Artık bu yöntem en verimli, en hızlı ve sonucu en güzel yöntem değil. Bir kişiyi, bir işi veya parayı istediğinizde başından beri olabileceğini gördüğünüz bir şey oluyor diyelim. Eğer durum bu ise siz değişmediniz. Kendiliğinden bir şey olmadı. Durumunuz değişti. Banka hesabınız değişti. Ama siz aynı kişi kaldınız. Siz hala o sonuçları isteyen insansınız. Ve eğer değişmezseniz onu elinizde tutamazsınız. Çünkü bu gelen kesinlikle sizin hesaplamadığınız konuları içeriğinde getirecektir. Çünkü o istediğinizi zihninizden istediğinizde kesinlikle onsuz olamayacağınızı kendinize bildiriyorsunuz. Siz burada yeterli değilsiniz ve o istediğiniz sizi tamamlıyor.
Bu da büyük bir yalan. O hala sizin bir kaynağınız. Mutluluğunuzun kaynağı mesela. Siz hala ona tutsaksınız. Şimdi ona sahipsiniz ve bu sonuçların siz olduğunuzu zannediyorsunuz. Ve sonuçlar elinizden giderse korkunç hissediyorsunuz. Ve gidiyor. Sonuçlar elinizden kayıyor. Eskiden evet işler böyle çalışıyordu. Ama şimdi bedenimizde bir çeşit tatminsizlik hissediyoruz. Çok para kazanmak istiyorum diyorsanız ama bedeninize sorduğunuzda biraz uzaklaşmak istiyorum çıkıyorsa, bir ay kamp yapmaya gitmek istiyorum mesela çıkıyorsa özünüzde, bağlantıda değilsiniz. Eskiden elde etmeye çalıştıklarımızın en üstüydü. Yani dış referansla elde etmeye çalıştıklarımız. Şimdi tüm bu dış uyarılardan uzaklaşmak istiyorum. Düşüncelere tutunma bağımlılığından uzaklaşmak istiyorum. Doğadan beslenmek istiyorum. Kendimize bağlanmak istiyoruz. Kendime bağlanmak istiyorum. Kendimle tanışmak istiyorum. Eski paradigma diyecek ki ama gidip para kazanman da gerek. Bunda bir şey yok. Sadece o dışarıda istediklerinizin bir kısmı siz değilsiniz. Ne kadar çok meditasyon yaparsanız veya meditasyona gerek de yok. Ne kadar çok kendinizle bağlantı kurabilirseniz, kendi özünüzü bulursanız, bedeninizi hissederseniz o kadar ilahi olanla bağ kuruyorsunuz. O zorlanmanın içinden çıkıp o zorlanmaya bakabildiğinizde dışarıdan, yani o yalanları dışarıdan görebildiğinizde egonun yalanlarını, zorluklar ortadan kalkıyor. Çünkü o zorluklar ben değildim. Onu ben hissettiren, ben o zorluğu yaratanın kendisiydim. Onu gördüğüm an uzaklaşmaya başlarım. Şimdi yaşamımda işlerim, yapmam gerekenler olurken ben kendi dışımda mutlu olmak için başka bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Bu olduğunda ise garip bir şekilde değerli hissetmek için başka bir şeye ihtiyaç duymadığım için sevginin de bambaşka bir halini hissetmeye başlıyorum. İnsanlarla ilişkilerim de benim için daha tatmin edici bir noktaya gidiyor.
Daha alıcı birine dönüşüyorum. Çünkü daha daha önce evrenle çabalarken evrenin beni beslemesine izin vermiyordum. Egom yüzünden bana yardım etmeyin, ben kendim yaparım egosu yüzünden. Halbuki sana yardım formunda gelen de evrenin seni beslemesi. Evren istediği formda besler bizi. Bazen evden çıkıp aşağı ineriz. Bir arkadaşımızla karşılaşırız ve bize poğaçasının bir kısmını verir. Ve biz o gün yemek yememişizdir ve o poğaçayla beslenip yolumuza devam ederiz. Bazen yola çıkarız, arabamız tamirdedir. Yolda giderken bir arkadaşımız bizi alır ve işimize bırakır. Bazen birine bir tiyo veririz. O tiyoyla o insan borsada para kazanır ve o paranın bir kısmını bizimle paylaşmak ister. Bazen ben sadece sevgi veririm ama arkadaşım beni bilgiyle besler ve ben o bilgiyle kendi işimde ilerlerim. Bazen arabamla bir parktan çıkmaya çalışırken iki kişi hemen arkama gelip biz size yardım edelim dediğinde ben onların yardımına izin verdiğimde belki 30 saniyede o otoparktan çıkarım. Evren sürekli bana yardım gönderir. Ama ben kendi egomla yo benim için hiçbir şey yapma derim ona. Halbuki onu gönderenin yaratıcı ilahi plan olduğunu unuturum. Sana yardım formunda gelen evrenin beslemesi seni. Evren istediği formda besler bizi. Siz kendiniz o değerli hissettiğinizde değerli hissetmek için hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Hatta birbirine mutlu olmak için ihtiyacı olmayan iki kişi bir araya geldiklerinde sizi gören başka insanlar sizin kendinizle olan bağınızı görürler. Ve sizinle güvende hissederler. Size daha çok çekilirler. Çünkü siz herkesin ihtiyacı olan şeye sahipsinizdir. Kendinizle olan bağa. O anahtar, o kaynak sizde vardır. O anahtara ulaşmak için benimle konuşmak isterseniz bu arada buradayım ve yardımcı oluyorum. Çeşitli danışmanlıklarımla o bağı nasıl kuracağınızı sizlerle paylaşıyorum. O bağlantıyı kuranların yaşamlarında neler değiştiğiyle ilgili ufak yayınlar da yapacağım yakın zamanda. Bu arada biraz önce verdiğim örnekler hepsi sizlerin yaşantınızdan verdiğim örneklerdi. Hatta gerçekten aranızdakilerden, aranızdaki kişilerin yaşamlarının içerisinde nasıl evren bizi besliyor diye yaptığımız konuşmalardan aldığım alıntılardı. Benim hayatımın kendisi zaten büyük bir mucize haline geldi. Kendinizle olan bağlantı çok daha hızlı fikirler de göndermeye başlar. Yaşamınıza çok yaratıcı fikirler inmeye başlar. Eğer kendimi bir şey isterken bulursam, bir şey ararken bulursam onu alamayacağım demektir. Çünkü benim istediğimin dualitede karşıtlığı vardır ve yaşamıma onunla birlikte yansır.
Onun yerine susup oturup bir süre kendimi dinlersem istediğimi bile bilmediğim bir bilgi bana gelir. İhtiyacım olduğunu bile bilmediğim bilgiler gelir. Evren her yerden benimle konuşmaya başlar. Çünkü aradığım ve istediğim her şey bana ilahi olanla bağlantımın bana verebileceği mucizeden daha küçüktür. Benim küçük aklımla karar verdiğim her isteğim dualitesiyle birlikte gelir. Şartlanmışlıklarla istediğim her şeyde kalbimi görmezden gelirim. En az çaba yasası ile sadece denemez, çabalamaz ve durursam gelmek isteyen her bilgiye alıcı formatına geçerim. En az çaba yasası doğanın mükemmel zekası sorunsuz, çabasız ve kolaylıkla işler gerçeğine dayanır. Çimen büyümek için çabalamaz, sadece büyür. Balıklar yüzmek için çabalamaz, sadece yüzerler. Çiçekler açmak için çabalamaz, açarlar. Kuşlar uçmaya çabalamaz, sadece uçarlar. Bu onların gerçek doğasıdır. Dünya kendi etrafında dönmek için çaba göstermez. Baş döndürücü bir hızla dönmek, uzayda hareket etmek dünyanın doğasıdır. Bebeklerin sebepsiz mutlulukları onların doğasındandır. Güneşin parlaması onların doğasındandır. Yıldızların parlaması doğalarından gelir. Hayalleri çaba harcamadan kolaylıkla gerçekleştirmek, tezahür ettirmek insanın doğasıdır. En az çaba çok iş olarak bilinir. Sonunda öyle bir noktaya gelirsiniz ki hiçbir şey yapmadan istediğiniz her şeyi elde edersiniz. Mantığa değil, doğanın mükemmel işleyen zekası herhangi bir çaba harcamadan, herhangi bir uyuşmazlık olmadan kendiliğinden işler. Mutluluğa değil, sezgiye dayalıdır. Bütünleyici ve besleyicidir. Evrensel yasaları da çalışmalarımızın içerisinde kullanıyoruz. Hatta evrensel yasaların direkt kendilerini bile çalışabiliyoruz. Bu evrensel yasa benim hayatımda nasıl çalışır? Doğa ile uyum içinde olduğunuzda, kendi içinizdeki bilgelikle hareket ettiğinizde en az çabası yasasına uyuyorsunuz demektir. Eylemlerimizin temeli sevgi olduğunda yaşam için harcadığımız çaba en az olacaktır. Çünkü doğayı sevginin enerjisi bir arada tutar. Para kazanmayı sadece kendi ihtiyaçlarınız için istediğinizde size akan enerjiyi kesip atar, doğanın mükemmel zekasının işleyişine engel olursunuz. Eylemlerinizin tümünün temelinde sevgi olduğunda hiçbir enerji boşa harcanmaz.
Motivasyonunuz sevgi olduğunda yaptığınız her işte pozitif enerji biriktirirsiniz. Egoya önem vererek çok büyük bir enerji harcarsınız. Eğer iç referans noktanız ego ise diğer insanların üzerinde güç ve kontrol sağlamaya çalışıyor ve sürekli başkalarından onay bekliyorsanız enerjinizi boşa harcıyorsunuz demektir. Bu enerjiyi özgür bırakabildiğinizde aynı enerjiyi yeniden yönlendirerek istediğiniz şeyi gerçekleştirmek için kullanabilirsiniz. En az çaba yasasının 3 unsuru vardır ki ilki kabul etmektir. Kabul etmek, bugün ne olursa olsun insanları, durumları ve koşulları olduğu gibi kabul edeceğim diyerek kendimize söz vermektir. Biliyorum ki şu an olması gerektiği gibidir diyebilmektir. Çünkü tüm evren şu an olması gerektiği gibidir. İkinci unsuru sorumluluktur. Sorumluluk olaylar karşısında hiçbir şeyi, kendiniz dahil hiç kimseyi suçlamamak demektir. Sorumluluk bir durum, olay veya problemi şu an olduğu gibi kabul ederek bu duruma yaratıcı bir karşılık verebilme yeteneğidir. Her problem içinde fırsat tohumları barındırır ve bu farkındalık sizin o anı alıp daha iyi bir durum veya şeye dönüştürmenize yardımcı olur. Yeni ve güzel şeylerin yaratılabilmesi için fırsat olacak, zalim diye adlandırdığınız herkes sizin yeni öğretmenleriniz olacaktır. Gerçeklik sadece bir yorumlamadır. Gerçekliği bu şekilde yorumlamayı seçerseniz etrafınızda birçok öğretmeniniz, evriminizde yardımcı olacak birçok fırsatınız olacaktır. Üçüncü unsuru savunmasızlıktır. Farkındalığınız savunmasızlık üstüne kurulmuştur. Başkalarını kendi fikirlerinize ikna etmeye veya inandırma ihtiyacı duymuyorsunuz demektir. Kendi fikirlerinizi savunmaktan vazgeçtiğinizde daha önce boşa harcadığınız büyük bir enerjiyi geri kazanmış olursunuz. Savunmaya geçip başkalarını suçlar kabullenemezseniz, kendinizi yaşadığınız ana teslim edemezseniz hayatınız dirençle karşılaşır. Dirençle her karşılaştığınızda durumu zorlarsanız direnç daha da artar. Savunacak bir fikriniz olmadığında tartışmanın doğmasına da izin vermemiş olursunuz. Bunu devamlı olarak yaptığınızda kavga etmeyi ve karşı koymayı bıraktığınızda şu anı yaşarsınız. Bu keyifli yalın özgürlükte kalbinizde hiçbir şüphe olmadan istediğiniz her şeyin istediğiniz an sizin için hazır olduğunu bileceksiniz. Sizin istemenize zaten gerek yok. Hayatınızı diretme ve sürtüşmenin olmadığı bir yolu izlemeye adarsanız, kabul etme, sorumluluk ve savunmasızlığın mükemmel kombinasyonunu deneyimlediğinizde hayat size çabasız bir kolaylıkla akacaktır. İnatla bir fikre bağlı kalarak değil, tüm fikirlere açık olduğunuzda Hayalleriniz ve arzularınız doğanın arzuları ile birlikte gerçekleşecektir. Böylece hiçbir bağ veya bağımlılık olmadan niyetlerinizi evrene sunacak ve doğru mevsim geldiğinde arzularınızın çiçek açmasını bekleyeceksiniz. En az çaba yasası böyle çalışır. Şartlanmışlıklarla istediğim her şeyde kalbimi görmezden gelirim. En az çaba yasası ile sadece denemez, çabalamaz ve durursam gelmek isteyen her bilgiye alıcı formatına geçerim. Bu yazdığım video bile kendi kendine gelmiştir. Hiç çaba göstermeden artık ilhamlar gelmektedir. Egomun istediği herhangi bir şeyi istemekte kaldığımda alıcı olamam. Yani işim aramaktan, oldurmaya çalışmaktan, ne olduğunu anlamaya çalışmaktan ki onu bile anlamaya çalışmaktan uzak durmam lazım, çıkmaktır. Gözlerimi kapatıp beklemeye geçmektir ve sadece beklerken bana çarpan duygularla ve düşüncelerle kim olduğumu, bana özümü gösteren iç koşullarımı görürüm. Kendimi gördükçe Matrix'in kurşunları bana daha az çarpmaya başlar. Burada önemli bir metafor yaparım. Hatta görüşmelerimde yapıyorum bu metaforu. Ben şartlanmışlıklar içerisindeyken bu doğrudur, bu yanlıştır dediğimde, bana bir etki geldiğinde bu etki o Matrix'in filmindeki kurşunlar gibi bir anda yüzüme çarpar ve yüzüme, vücuduma, her yerime bu etkiler çarpar. Ve beni o şartlanmışlıklarımdan kurtarmak için, şartlanmışlıklarımdan özgürleşmek için bu etkileri yaşarım. Ama ben özgürleşmedikçe o kurşun yağmurunun altında kurşunlarla sürekli olarak hasar alırım. Ben kendim şartlanmışlıklarımdan çıkmaya başladıkça, bir şeyin doğru olmasından çıkmaya başladıkça, bunları gördükçe, kafamı özgürleştirdikçe, bilinçaltımı boşalttıkça, ki bilinçaltını bilinçle boşaltabiliyoruz, net olarak bu çalışmayı yapıyoruz. Kendi bilinçaltımı boşalttıkça bu gelen Matrix'in o kurşunları böyle karşıdan geldiğini düşünün. Bir süre sonra hani o filmde var ya, kurşunlar yanlardan geçmeye başlar. Bana tek tük çarpar. Daha da ileri çıktığımda, bilincin katmanlarında üstlere çıktığımda ve orada kalmaya başladığımda bana gelen etkinin içindeki duyguları ve düşünceleri seçip sadece onlar üzerinde çalışabilmeye başladığımda şöyle hayal edebilirsiniz. Matrix'in kurşunları geliyor ve ben çok yakınındayken dur dediğimde o kurşunların havada durduğunu imajine edin.
Havada o kurşunlar duruyor ve ben o kurşunlardan birini alıyorum, bakıyorum. Aa, kıskançlık. Birini daha alıyorum. Aa, korku, kaygı. Hepsini alıp aşağı atabiliyorum. Bana neyin gösterildiğini bu şekilde görebiliyorum. Matrix'in kodlarından çıktığımda Matrix'in kurşunlarını durdurup bakabiliyorum. Ve gerçekliğe etki edebiliyorum. Kendimi heyecanlı bilgiler, büyük bir kendiyle bağlantıya açık kılarım. Bu yolculuk zor ve uzun bir yolculuktur ve geri dönüşü yoktur ama benim için tek yoldur. Şurada gözümün önünde her zaman olan şeyleri görmediğim, her şeyi ben başka tarafa baktığım için görmediğim her şeyi bana gösterir. Sizlerden gelenlerden gördüğüm birçok insan buna inanmaya, bunu görmeye başlıyor. Her gün sizlerden mucizelerinizin telefonlarını alıyorum. Çekim yasası dediğinizin artık o eski paradigma ile çalışmadığını daha çok insan görmektedir artık. Kendinize biraz zaman ayırabilip kendinizle bağlantınızı artırırsanız o kadar çok cevap bulacaksınız ki. Çünkü dışarıda gördüğünüz bu dünya sizin içinizdeyse cevaplar zaten içinizde. Kendinizde olduğunu gördüğünüz ama siz olmayan çok şey göreceksiniz. Bir paradigmayı değiştireceksiniz ve kendiniz için bir şeyleri elde etmeye çalışırken yapabildiğinizin çok ötesinde bir bolluk yaratabileceksiniz. Çünkü ilhamlar ve daha harika fikirlere açık olacaksınız. Dünyanın en iyi kanalı olmaya çalışmaktan çıkıp uzaktan kumanda olup kanalı değiştirmeye geçebilirsiniz. Kanalı merkeze gidip bekleyerek ve anlayarak değiştirin. Sadece bunu yaparak işlerin sizin için değişmesini sağlayacaksınız ve kazayla dünyanızı da değiştireceksiniz. Size bedel ödetecek şeyler yaratan tek şey zihninizdir. İhtiyacınız olan için zihninize ihtiyaç yoktur. Zihne üretim için, düşünmek için ihtiyaç vardır. İstemek için ona ihtiyacınız yoktur. Çünkü istediğiniz her şey egonuzdan gelmektedir. İhtiyacınız olan içinizdedir. Size gösterilecektir. Bunu yapmaya çalışmadan görmeye çalışırsanız bu eski paradigmadır. Bunu göremezsiniz. Önce hissetmeniz gereklidir. Hissedin ve sonra gerçekten yapın. Bakın bakalım doğru mu? Çok yakında burada mucize hikayelerini anlatmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Eski paradigmalar, yeni paradigmalar bu şekilde çalışır. Şimdilik benden bu kadar. Matrix'in kurşunlarını havada durdurmak dileğiyle. Hoşça kalın.